Selam arkadaşlar. Bir çeyiz videosunu daha çekiyorum. WMF markasından birkaç daha çok şeylerim var ama şu an birkaç tanesini buldum. Onları da başka bir video olarak çekebilirim. Bu bir sarımsak ezici. Bunu Payback puanları toplayarak almıştım. O zaman daha indirimli oluyor. Şu da o puanlarla almıştım. Yani bu konserve açacağı, sarımsak ezici. Lazanya yaparsanız, lazanyayı servis yaparken kaldırmada herhangi bir zorluk çekerseniz çok güzel bir servis gereci. Bir kepçe. Bunu da WMF'in kendi şeyinden almıştım. Dükkanından mı derler, marketinden mi derler. Orada indirime düşmüş 10 euro. Şu anda fiyatını bilmiyorum, güncel fiyatını. Bir tahta. Su bardakları veya çay bardakları. Biz genelde büyüklerde içiyoruz. Seramik bir tane TK Maxx markasını almıştım. Dükkandan almıştım. Bir tencere. Buna yoğurt mayalamayı düşünüyorum. Çok kişi yazmış. Çok iyi yoğurt olduğunu böyle tencerelerde. İki tane tabak. Bunlara zamanı geldiğinde Teddy'de almıştım. Tek tek fiyatlarla satılıyordu. Bunda yazıyor mu örneğin 5 euro. Takımını yaptım. Onlar başka kutuda. Kutuyu açmadım şu anda. Belki bir başka videoda yine çekebilirim. Mor güzel beyaz çiçekli bir çaydanlık takımı. Şunlar da TK Maxx'tan almıştım. Fiyatı da hala üstünde. 5 euro. O marketin şeyleri sürekli bulunmuyor. Böyle reklam olarak geliyorlar. Yani kaptıkça insan yani buldukça alıyor. Ondan sonra yeniden yani gelmiyor, güncellenmiyor. O yüzden burada 5 tane var. 6.yı maalesef bulamadım. Bu da yine Teddy'den almışım. Şunların takımı olarak bir servis tabağı. Bu yine Artemo bence. Bunun ismi neydi? Artemo. Bir tencere takımı. 25 euroya almışım. Başka tenceresi de diğer tarafta var. Ama WMF tencerelerim de var. Tavalarım yok dedim. Bir tava daha buldum. Bunlar Aldi'ye genelde reklam olarak geliyor. İndirimde oluyor. O zaman almış olmalıyım. Ve 6 tane kek kalıbı. Şokomuz için de olabilir. İsteyenler küçük böyle kezi cheesecake yapabilir. Küçük bardaklar. Kahve yanı olarak düşündüm. Normalde espresso bardağıymış. Şunu da yine TK Maxx'tan almıştım. Fiyatı 17 euro.
Şu da TK Maxx'tan alınmış bir tart kalıbı. 11 euro. Fiyatı belli ediyor mu bilmiyorum şu anda. Bunu o tencereleri alırken tava olarak, yani tavası yanındaydı, aldım. Güncel fiyatını bilmiyorum. Şunlar da yine WMF'in hamur yapmak için veya diğer kalıplar. Meyve koyabilirsiniz. Salatanızı koyabilirsiniz. Yine Arteme'nin diğer şey tenceresinin. Bunu da 20 almışım. Bunu yine WMF'den almışım. 30 eurodan 10 euroya inmiş. İki tane de saklama kabı. Şu saklama kapları genelde çok kullanışlı oluyor. Evde de kullanıyoruz. Ama saklama kaplarım daha çok varlar yani. Yani siz de böyle şeyler yapacaksanız, çeyiz alacaksanız parça parça alın. Kendinizi zorlamadan zaman içinde yani bir liste yapın kendinize. Sizin için daha iyi olur. Diğer şeyleri de belki başka bir videoda çekerim. Bugünlük bu kadar. Takip etmeyi unutmayın. Lütfen videomuzu beğenmeyi de unutmayın.